Ortacalılar, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere bu hafta başında Cumhuriyet Halk Partisi Ortaca İlçe Başkanı Evren Tezcan, birilerinin eline tutuşturduğu bir sayfa imza listesi, bir de Ortaca Belediyesi'nin sosyal medyada yaptığı bir açıklama ile basın açıklaması yaptı. Ve dedi ki halkı kandırıyorlar. Sayın Tezcan, milletin seçtiği bir kuruma eline aldığın bir sayfadaki memur imzasıyla halkı kandırmak demek siyasi aymazlıktır. Vatandaşa atılan en büyük yalan ve belediyemize atılan iftiradır. Kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla konunun aslı şudur. Muğla Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin 24.06.2020 tarihinde yaptığı davet üzerine ilçe belediyemizi temsilen zabıta memuru İdris Orhan görevlendirilmiştir. Memur toplantıya iştirak etmiş, 2020 Taksim 194 sayılı sonradan getirilen gündem dahil edilmiş, devamında da tüm katılımcılar imzalamıştır. Ancak siz bunu neresinden nasıl anladınız biz çözemedik. Buna istinaden şimdi soruyorum. 1. Gündeme getirdiğiniz imzayı atan zabıta memurunun büyükşehirin planlayıp hazırladığı gündemi, ücretlendirmeyi, park yerlerini adına ne derseniz deyin, herhangi bir şekilde müdahale, değiştirme ya da itiraz etme hakkı ya da haddi var mıdır? Böyle bir komisyonda bırakın bu bahsettiğim eylemleri, ilçe belediyesine dahi ücretlendirme, fiyatlandırma yetkisi dahi yoktur, olamaz. Yetki tamamen ilçe belediye meclisindedir. Diğer yönden baktığımızda velev ki gündemi imzalayan memur eğer o imzayı atmasaydı Büyükşehir Belediyesi Ortaca'da ücret almayacak, ihaleyi iptal mi edecekti? Tabii ki de iptal etmeyecek, o ücretleri alacaktı. Yoksa nereden ödeyecektiniz haksız tahsilatlarla mağdur ettiğiniz minibüsçü, servisçi ve dolmuşçuların geri iade ücretlerini, hem de faizleriyle? 2. Bir memurun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün'ün imzaladığı, Zabıta Daire Başkanı'ndan tutun da Ulaşım Daire Başkanı'nın imzaladığı bir düzenlemeyi imzalamasını gündeme getirmek, bu gündem üzerinden halkı kandırmak gibi ağır bir tabirle saldırmak millete hizmet midir Sayın Tezcan? Biz halkı kandırıyoruz, siz hizmet ediyorsunuz, öyle mi? 3. Otopark ücret kararı alınan Atatürk Caddesi ve Dalyan Gülpınar Caddesi'nin Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisinde olduğunu bilmiyor musunuz?
Bu imza atılan mahallelerimizin ilçe belediyesinin yetki ve sorumluluk alanı dışında olduğunu bilmiyor musun? İki mahallemiz de açık, net ve tartışmasız Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yetki ve sorumluluğundadır. Sayın Tezcan, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Bahse konu yerler ara sokak değil, sizin güdümünüzdeki ana caddelerdir. 4. Bu ücretler açık ve net. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu ihalede verilen Sentunius Sanayi ve Ticaret AŞ'ye yani Sentpark tarafından alınmamış mıdır? Yoksa elinizde Ortaca Belediyesi'nin yapmış olduğuna dair imzalı bir tutanak daha bulunmakta mıdır? 5. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı ihaleye Ortaca Belediyesi alakamız yok diye bir açıklama yaptıysa bunu anlamadan, analiz etmeden iftira atmak size ne kazandıracaktır? Ya da ne kazandırmıştır? Sayın İlçe Başkanı, Ortaca Belediyesi'nin insanları kandırdığını söylüyorsun. Tam tersine insanlarımızı sizin yalan, dolan ve talan siyasetinizden arındırmaya çalışmaktayız. Mücadelemiz bu yöndedir. Küçük bir hatırlatma yapmak isterim ki vatandaşlarımız da anımsayacaktır. Döneminizde siz de hatırlarsınız ki Ortaca Meydanı'na büyük bir afiş ile Sarıgerme'ye aqua park yapıyoruz demiştiniz. Sahi o park nerededir? Kumsalın altına yaptınız da biz mi göremiyoruz? Asıl yalan budur. Bırakın aqua park yapmayı, siz Sarıgerme'nin tahsisini dahi alamamış birisiniz. Ortacamızın neredeyse tüm yeşil alan ve kamusal alanlarını döneminizde çatır çatır büyükşehire devrettiniz. Şimdi gelmiş bizlere otopark ücretlerinde Ortaca Belediyesi'nin müdahali var diyorsunuz. Ayıptır, yalandır, günahtır. Şahsınız koronavirüs illetine rağmen kapı kapı gezerek el öpüyor, vatandaşlarımıza sahte umut dağıtarak sağlığını tehlikeye atıyorsunuz. Fark buradadır ki sizin işiniz umut satmak, bizim işimiz hizmet etmektir. Vatandaşlarımızın sağlığı ve refahını düşünmektir. Ortaca halkımızı iki sayfa yazı, iki resimle kandıramazsınız Sayın Tezcan. Çok tez canlı olmanız size iyi gibi görünse de size ve camianıza zarar verebilir. Bunu söylememdeki amaç şudur ki, Ortaca tarihinin hiçbir döneminde hiçbir siyasi ilçe başkanı hiçbir belediye kurumuna, başkanına ya da diğer parti mensuplarına hakaret, yalan, iftira etmemiş, kimseyi kutuplaştırmamış, hep bir arada tutma, sevgi, saygı ve birlikte Ortacayız ilkesini kendine şiar edinmiştir. Size tavsiyem kurumları ve insanları birbirine düşürmek, tartıştırmak yerine birliktelik mesajları vererek bu zor dönemlerde insanlarımıza bir nebze olsun destek olmak olmaktır.
Son olarak madem siz altından kalkamayacağınız bir imza kağıdıyla gündeme bir konu getirdiniz, cevabınızı aldığınızı umarak ben de size resmi bir imza tutanağıyla cevap vereyim. Siz açıklarsınız. Şu yazıdır basın mensubu arkadaşlar. Bu yazıda bahsolan konu bir ay önde ayın 8'inde Cumhuriyet Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı olarak Atatürk heykeli önünde Boğaziçi Üniversite olaylarını protesto etmek amacıyla HDP ile attığınız imzalardan sonra hiç utanmadan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna bu terör destekçileri PKK sözcülerini nasıl getirdiniz? Nasıl utanmadan bir araya geldiniz? Siz nasıl Atatürkçüsünüz ki ömrü vatan için cephelerde geçmiş, size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyen vatan ve millet sevdalısı atamızın karşısına bunlarla kol kola geldiniz. Önce bunları cevaplayın, kimlerle gezdiğinize dikkat edin. Sizleri güzel ilçemiz Ortaca için yapılan her türlü hizmetin doğrunun yanında yer almasını istiyoruz. Ancak tartışma yaratacak, sonu dipsiz kuyu olan bu açıklamalarınız vatandaşımıza bir şey katmayacaktır. Her türlü olumsuzluklarda eleştiriye açığız. Her zaman da olacağız. Elbette ki muhalefetinizi yapacaksınız. Demokrasinin temel unsurlarından biri olarak. Ancak içi dolu ve yapıcı olması hepimize ve ilçemize bir şeyler katacaktır. Bu vesileyle bizleri izleyen tüm vatandaşlarımıza, toplantımıza katılan tüm basın mensuplarına saygılarım ve sevgilerimi sunuyorum. Açıklamamı milli şairimiz Mehmet Ersoy'un şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet kıymetli basın mensupları, sorularınız varsa alabilirim.
Evet başkanım, genelde geçen gün açıklamasını yaptı ve ona karşı Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanına açıklamanızı ve cevabı bir nevi vermiş oldunuz.
Evet.
Ama en önemli nokta biliyorsunuz haftanın yalanları köşesi var. Acaba Muğla'da bu haftanın yalanları farklı ilçelerde de ya da burada başladığı gibi devam ediyor mu? Ki bu açıklamayı yapmak zorunda kaldınız.
<laughs> Evet, yani maalesef Cumhuriyet Halk Partisi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi halkımızı bu şekilde kandırarak sürekli bir kandırma politikası izlemektedir. Bu alınan gerek Dalaman'da, gerek Milas'ta, gerek ilçemiz olan Ortaca'da bu gündeme gelen Sentpark'la anlaşmış oldukları, ihalesini yaptırmış oldukları otopark ücretlerinin Kendilerinden başka bir müdahili yoktur. Bu ihaleye sunan kendileridir. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı ve onun kurmaylarıdır. Bunları ilçe belediyelerine yok sizin haberiniz yok gibi bir yalanla afişe etmek siyasi uslube gerçekten uymayacak şeylerdir. Yani burada büyükşehirin ihaleye çıktığı bir şeyde ilçe belediyelerinin ne gibi suçu olabilir ki? Ellerinden siz ilçe belediyelerin yetkilerinin birçoğunu almışsınız. İlçe belediyeleri kendi ilçelerine Muğla Büyükşehir'den izinsiz bir tane büst koyamıyor vatandaşın arıklarına, kanallarına. Yani bunun nesini anlatmaya çalışıyorlar? Biz anlamakta güçlük çekiyoruz.
Yani şunu söyleyebiliyoruz, haftanın yalanları bugün Ortaca'da bir nevi yaşandı.
Evet, kesinlikle.
Bildiğim kadarıyla belediye başkanımız projeler için Ankara'ya gitti. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, doğrudur. Sayın Belediye Başkanımız, biz şu an Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı'na bu açıklamayı yaparken belediyedeki arkadaşlarımızla, mimarlarla, mühendislerle çalışarak gerek belediye binamız, gerekse kapalı spor salonumuz, gerekse Akıncı'daki sentetik sahamız, bunların tamamlanması ve bir an önce gündeme gelmesi için Ankara hazırlığındadır. Biraz sonra da kendisi yola çıkacaktır. İnşallah biz bu şekilde boş suni gündemlerle değil de Sayın Belediye Başkanımız ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyecilik anlayışıyla getireceği hizmetleri konuşacağız önümüzdeki günlerde. Sayın Belediye Başkanımız Ankara'dan döndükten sonra bunları detaylı bir şekilde halkımıza ve vatandaşlarımıza anlatacaktır. Bizler de bu yatırımların Cumhur İttifakı olarak takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Başkanım benim bir sorum var otoparkla ilgili.
Buyurun.
Şimdi burada ilginç bir parantez açılması gereken bir konu daha var.
Evet.
Mesela Dalaman'da gün boyu araç parkı 13 liraya tekabül ederken Dalyan'da 49 liraya tekabül ediyor. Gün boyu araç parkı.
Evet.
Ve Dalyan'daki bütün turizmci buna biz cezalandırılıyormuş şeklinde tepki gösterdi. Sen bu konuda ne diyeceksin?
Şimdi şöyle, burada biliyorsunuz ki Ortaca'da iki tane büyük şehire ait mahallemiz söz konusu.
Cadde.
Atatürk Caddesi ve Dalyan Gürpınar Caddesi. Bunu Dalaman'a gitmeye gerek yok. Atatürk Caddesi'nde, şimdi fiyatını tam hatırlayamıyorum ama 30 kusur liraya tekabül ediyor söylediğiniz gibi.
30 küsür liraya tekabül ediyor bir günlük.
Bu Dalyan'da daha fazla bir ücretli. Şimdi benim anlamadığım soru şu, sizin de sorduğunuz gibi. Dalyan başka bir ilin veya ilçenin mahallesi mi?
Bunu şundan sordum başım, sözünü kesin. Daha önce su parası gündeme geldiğinde Bodrum'la burası niye aynı fiyat uygulanıyor, aynı tarife uygulanıyor dediğinde işte CHP'li yetkililer, Büyükşehir'li yetkililer Muğla'nın her tarafına eşit hizmet vermek zorundayız, eşit davranmak zorundayız, yoksa haksızlık olur şeklinde bir açıklama yapmıştı.
Evet. Evet. Yani ona şöyle cevap vereyim. Daha bir ilçedeki iki mahalleye aynı
Oranda.
Aynı oranda hizmet götüremeyen bir belediye, bundan aciz olan bir büyükşehir belediyesi bütün ilçeye nasıl farklılık göstermeden hizmet götürecek ki? Bir ilçedeki iki mahalleyi dahi birbirine fiyatın farkını gündeme getiriyorsa bunda çok fazla konuşmaya gerek yok. Sayın Büyükşehir yetkilileri burada ilçe belediyemizden, yerelde iktidar olan partiden, iktidar partisi olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de görüş almalıdır bence bu konularda. Yani bu siyaset yapılacaksa sadece büyükşehirin güdümünde olmamalıdır. Vatandaş için eğer bir şey yapılacaksa bütün siyasi partilerden görüş alınmalı, bütün kurumlardan bilgi sorulmalıdır.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.